Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray, bu sezon Avrupa arenasına büyük bir iddia ile çıkıyor. Özellikle 18 Eylül 2025'te Frankfurt deplasmanında başlayacak Şampiyonlar Ligi serüveni, taraftarlar arasında şimdiden heyecan ve merak uyandırıyor. Video kurgusuyla bu heyecanı zirveye taşıyacak şekilde, çarpıcı bir sahneyle başlayalım. Stadyum ışıkları kararır, top düzlükte durur. Frankfurt tribünlerinde uğultu başlar. Kalabalık, sarı kırmızılı formayı haykırarak bekler. Ve o anda, ekranda belirir. Uğur Karakullukçu, mikrofonu elinde, Galatasaray'ın cephesinden sesleniyor. Bu sınav bizim için sadece bir ilk değil, zaferin habercisi. İşte bu sözler, Galatasaray'ın Avrupa sahnesine çıkan yürekli kurtlarının mesajı. Bu atmosfer, Galatasaray'ın iç saha ve dış saha performansındaki istikrarla birleşiyor. 2024-25 Süper Lig sezonunu 95 puanla şampiyon tamamlayan Galatasaray, Türkiye'de lig rekorlarına imza attı. Oyunun kontrolünü elden bırakmayarak sadece bir mağlubiyetle ligi tamamlarken, Süper Lig'de 30 galibiyet, 5 beraberlik, 1 mağlubiyetle tarihe geçti. Başkanlık koltuğunda Dursun Özbek, teknik direktörlükte ise Okan Buruk'un önderliğinde, sarı-kırmızılı takım taraftarlarına adeta futbol ziyafeti sundu. Şampiyonlar Ligi'nde ise Galatasaray, geçen sezon playoff turunda elenerek gruplara kalmayı başaramadı. Ancak bu sezonki hedef çok net, grup aşamasında güçlü bir mücadele ve Avrupa'da hak ettiği yeri almak. UEFA'nın açıkladığı takvimde, grup aşaması maçlarının 16-18 Eylül 2025 tarihleri arasında başlayacağı belirtildi. Galatasaray da bu kapsama dahil bir şekilde, 18 Eylül'de Frankfurt deplasmanında serüvenine start veriyor. Galatasaray, UEFA'nın yeni lig formatında 4. torbada yer aldı. Bu da dikkat çekici rakiplerle eşleşme ihtimalini beraberinde getiriyor. Rakipler arasında Liverpool, Manchester City, Ajax, Frankfurt, Union SG, Monaco ve Bodø Glimt gibi güçlü ekipler bulunuyor. İstanbul'da cehennem olarak anılan Ali Sami Yen Rams Park, bu zorlu grupta Galatasaray için önemli bir koz olarak öne çıkıyor. Geçen sezonki kadroya bakıldığında, Victor Osimhen'in hem Süper Lig'in gol kralı hem de takımın skor silahı olduğu açıkça görülüyor.
Osimhen, 2024-25 sezonunda ligde 26, toplamda ise 37 golle öne çıktı. Transfer gündeminde ise Singo'nun Monaco'dan 30 milyon euro karşılığında transfer edilmesi, savunma hattına sağlanan güç için dikkat çekici bir hamle oldu. Bu arada Fenerbahçe cephesinde önemli bir gelişme yaşandı. Jose Mourinho'nun Şampiyonlar Ligi başarısızlığı sonrası görevine son verildi. Galatasaray ise bu ortamda ligde ve Avrupa'da lider pozisyonunu koruyor. Bu tablo, sarı kırmızılılara moral ve güç katarken, Avrupa arenalarında daha iddialı bir pozisyon kazandırıyor. Bu bağlamda, Uğur Karakullukçu'nun yorumları özellikle dikkat çekiyor. Frankfurt deplasmanı ve Avrupa hedefleri hakkında yaptığı çağrılar coşku yaratıyor. Bir röportajında Frankfurt deplasmanında biz 4 yazıyorum diyerek sahaya yüksek temposu ve iddiası yansıtıyor. Karakullukçu, aynı zamanda diğer maçlara dair tahminlerde de kendine güvenini ortaya koyuyor. Galatasaray'ın sezon öncesi hazırlıkları ve transferleri, şampiyonluk havasını perçinliyor. Taraftarların beklentisi yüksek. Çünkü camia sadece yerel başarılarla yetinmiyor, Avrupa'da ses getirecek bir performans bekliyor. Ali Sami Yen'deki atmosfer, yıldız oyuncular ve teknik ekip arasında oluşan sinerji, bu hedefin temelini oluşturuyor. Frankfurt'tan başlayacak bu kıtalar arası yolculuk, Galatasaray için bir sınav değil aynı zamanda bir fırsat. Uğur Karakullukçu gibi yorumcuların motive edici ifadeleri, Galatasaray cephesinin ruhunu yansıtıyor. Bu videoyla birlikte anons edilen dramatik giriş, okuyucuda bekleyişi ve adrenalin dozunu yükseltiyor. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray'ın son 5 sezondaki Avrupa karnesi, dalgalı bir grafik çizmiş olsa da, bu sezon takımın kadro yapısı, tecrübe seviyesi ve teknik heyetin kararlılığı bambaşka bir tablo ortaya koyuyor. Okan Buruk'un öğrencileri artık sadece mücadele eden değil, oyunu domine eden bir Galatasaray'ı temsil ediyor. Özellikle Rams Park'ta oynanan karşılaşmalarda, rakiplerin yaşadığı baskı ve psikolojik üstünlük, sarı kırmızılılara adeta bir iç saha zafer garantisi sunuyor. Bu süreçte takımın en kilit noktalarından biri, orta sahada gösterilen direnç ve geçiş oyunlarındaki ustalık. Lucas Torreira ve Kerem Demirbay gibi isimler, hem savunma direncini artırıyor hem de hücuma dikine çıkışlarla dinamizm kazandırıyor. Bu ikiliye ek olarak, genç yetenek Efe Akman'ın zaman zaman gösterdiği parlak performanslar da Galatasaray'ın geleceğe ne kadar sağlam adımlarla yürüdüğünü kanıtlıyor. Uğur Karakullukçu'nun analizlerinde özellikle öne çıkardığı noktalardan biri, takımın taktiksel esnekliği. Frankfurt gibi Alman disiplinine sahip, fiziksel mücadeleyi seven ekiplerle başa çıkabilmek için teknik anlamda üstünlük kadar oyun zekası da gerekiyor.
Galatasaray'ın bu konuda avantajlı olduğunu dile getiren Karakullukçu, bu takım sadece mücadele etmiyor, doğru zamanda doğru hamleyi de yapabiliyor diyerek futbol severlere umut aşılıyor. Frankfurt karşısında savunma hattının göstereceği direnç belirleyici olacak. Davinson Sanchez'in liderliğindeki arka blok, sezon boyunca birçok tehlikeyi başarıyla savuşturdu. Onun yanında oynayan Abdülkerim Bardakçı ise yerli rotasyonda istikrar abidesi oldu. Kalede ise Muslera'dan bayrağı devralan Günay Güvenç, tecrübesi ve soğukkanlılığı ile güven veriyor. Hücum hattında ise gözler yine Victor Osimhen'in üzerinde olacak. Nijeryalı golcü, Avrupa maçlarında da gol yollarındaki etkinliğiyle dikkat çekiyor. Ayrıca sağ kanatta Barış Alper Yılmaz'ın bitmek bilmeyen enerjisi, rakip savunmaların dengesini bozmaya aday. Uğur Karakullukçu, bu oyuncular için formda olduklarında Avrupa'da çözülmeyecek savunma yok ifadelerini kullanarak güvenini açıkça ortaya koydu. Galatasaray'ın Frankfurt deplasmanında göstereceği reaksiyon, sadece Şampiyonlar Ligi grupları için değil, aynı zamanda sezonun Avrupa temposunun gidişatı açısından da referans noktası olacak. İlk maçta alınacak galibiyet, tüm gruba ve rakiplere güçlü bir mesaj anlamı taşıyacak. Bu yüzden teknik ekip, bu mücadeleye mental ve fiziksel olarak %100 hazır olmak istiyor. Özellikle Karakullukçu'nun vurguladığı psikolojik eşik, oyuncuların bireysel motivasyonlarıyla doğrudan bağlantılı. Onun ifadeleriyle, bu bir futbol maçı değil, kimlik sınavı. Avrupa'ya biz buradayız deme zamanı geldi. Bu sözler, hem futbolcular hem de taraftarlar için bir çağrı niteliğinde. Sarı Kırmızılı camia, Galatasaray armasını göğsünde taşıyan her oyuncudan, sahaya adım attığı anda formasının hakkını vermesini bekliyor. Tribünlerin coşkusu, sosyal medyada dolaşan videolar, maç öncesi yapılan analizler. Hepsi tek bir noktaya odaklanmış durumda: Frankfurt deplasmanında alınacak galibiyet. Avrupa kupalarında Türkiye'yi en çok temsil eden takım olan Galatasaray, her zaman olduğu gibi yine umutların ve hayallerin takımı. Geçmişteki zaferlerle beslenen bu inanç, her yeni sezonda yeniden doğuyor. Karakullukçu'nun yorumları ise bu inancı pekiştiriyor. Bu takımın genlerinde Avrupa var diyerek motivasyonu tazeliyor. Frankfurt karşısındaki ilk düdük çaldığında, sadece bir maç başlamayacak. Aynı zamanda Galatasaray'ın bu sezonki Avrupa yürüyüşü de start alacak. Bu yürüyüşte taraftar, teknik heyet, futbolcular ve kulüp yöneticileri tek yürek olmuş durumda. Herkesin tek dileği, Galatasaray'ın yeniden Avrupa'da ses getirmesi. Bu hedef doğrultusunda Karakullukçu'nun çıkışı bir rastlantı değil, bir bilinçli hamle. Medya gücünü kullanarak takımın moral motivasyonunu yükselten yorumcu, yaptığı tahminlerle adeta soyunma odasında teknik ekibin yardımcısı gibi çalışıyor. Taraftarlar da bu analizleri takip ediyor ve sosyal medyada paylaşıyor.
Şampiyonlar Ligi, hata kabul etmeyen bir arena. Bu yüzden Galatasaray'ın ilk maçta ortaya koyacağı performans çok kritik. Frankfurt gibi organize bir ekibe karşı alınacak 3 puan, moralin yanı sıra özgüvenin de tavan yapmasını sağlayacak. Karakullukçu'nun dediği gibi, bu maçı kazanırsak, grup bizim için bambaşka bir hikayeye dönüşür. Son düdüğe kadar mücadele, son saniyeye kadar inanç. Galatasaray, bu değerlerle Şampiyonlar Ligi'nde tarih yazmaya hazırlanıyor. Ve bu hikayede Uğur Karakullukçu gibi isimler, sadece yorumcu değil, bu yürüyüşün moral neferleri olarak yer alıyor. Frankfurt deplasmanı ise bu uzun yolculuğun ilk sayfası. Şimdi gözler 18 Eylül'e çevrilmiş durumda. Sahada ter döken oyuncular, kenarda taktik veren Okan Buruk ve tribünlerde omuz omuza duran taraftarlar için artık geri sayım başladı. Avrupa'nın zirvesine giden yolun ilk adımı için herkes hazır. Galatasaray da hazır. Çünkü bu takım, mücadeleye değil, zafere kodlanmış bir ruha sahip. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.